Son 2 günde Onursal Başkanımız Doçent Doktor Lütfü Savaş, teknik heyetimiz ve yöneticilerimiz Aaron Boupendza ile ilgili transfer çalışmasında Krasnodar yetkilileriyle beraber 2 gündür çalıştılar. Transfer çalışmaları neticesinde 8,5 milyon euroya Krasnodar takımına Boupendza'nın çalışması bitti. İkinci satıştan %20 pay alınacaktı ve bu yılda sezon sonuna kadar Aaron Boupendza kulübümüzde kalacaktı. Bu görüşmelerde herhangi bir sıkıntı olmadan bitti. Onursal Başkanımız Perşembe günü resmi açıklamanın yapılacağını kulüp tarafından beyan etmişti. Biz de bugün o resmi açıklamayı yapıyoruz. Oyuncumuzla son anda görüştüğümüz neticede oyuncumuzun Atakaş Hatayspor'da oynamaya devam etmek istediğini beyan edince biz de hem Atakaş Hatayspor hem Krasnodar yetkilileri oyuncumuzun bu tercihine saygıyla karşıladı ve transfer noktalandı. Krasnodar yetkililerine de bu anlayışlarından dolayı teşekkür ettik. Aaron Boupendza dolayısıyla kulübümüzde kalmaya devam edecek. Burada üzülen taraftarlarımız vardı. Bunun da farkındaydık. Taraftarlarımız da şundan emin olsun. Atakaş Hatayspor emin ellerde. Seyircimizi, taraftarımızı üzecek hiçbir hareketin içinde hiçbir yöneticimiz ve onursal başkanımız olmadı. Sevindirici bir durum. Hatay'a gelmek istemeyen yabancı oyuncular artık Hatay'dan gitmek istemiyor. Hoşgörü bulaşıcıdır demiştik ve bu bulaşı yabancı futbolcularımıza da bulaştı. Hatay'dan ayrılmak istemiyorlar. İkincisi de oyuncumuzun taban fiyatı belli olmuş oldu. Taban fiyatından bahsediyorum. Tavan fiyatı değil, en azından 8,5 milyon euroyu görmüş oldu. Bundan sonra Aaron Boupendza transferi burada noktalanmış oldu. Hatayspor'a hizmet etmeye devam edecek. Bu konuda kamuoyunun gösterdiği ilgiye de çok teşekkür ediyoruz. İnşallah golleriyle de Aaron Boupendza bundan sonraki dönemlerde daha iyi paralarla Atakaş Hatayspor'a ciddi kazanımlar kazandırır. Ben bu vesileyle katılımınızdan dolayı hepinize teşekkür ederim. Hiçbir pürüz yoktu arkadaşlar. Anlaşma yapıldı. Her türlü anlaşmalar yapıldı. Karşı taraf çok ciddiydi. Ciddi bir alıcıydı. Oyuncumuzun son anda buradan ayrılamayacağını beyan etmesi üzerine biz de buna anlayış gösterdik. Yok, fiyatta da anlaşma diye bir şey yok. Her türlü. Şöyle, muhtemelen Aaron Boupendza Hatayspor'dan önce çok istikrarlı zaman geçirdiği takımlar yoktu. İlk defa burada bir istikrarlı bir hız yakaladı. Bunu da bozmamak için ya yakın arkadaşlarından bir telkinle ya da işte kendi yakın çevresi, ailesinden gelen telkinle buradaki başarının devam edebileceğini, ileride daha da büyük takımlara gidebileceğini öngörmüştür ki kabul etmedi. Biz hiç sorgulamadık. Bunun bu kararına saygı gösterdik. Bizim için futbolcunun mutluluğu da önemli. Futbolcunun bundan sonraki futbol hayatı da önemli. Biz kendimizi düşündüğümüz gibi onu da düşünmek zorundaydık. Krasnodar da buna anlayışla karşıladı. Teşekkür ettiler. Bu konuda herhangi bir sıkıntı olmadı.